Tamam direkt ejder. Vlad altta.
Vlad çok güçlü. F F. Ultisini attı bu arada.
Ölürsen.
E W'su da yok.
Ben bir sikim yapamam.
Öyle deme kanka, adam Vlad.
Ben onu oyalarım.
Hmm, tek yedim.
Ne yapıyorsunuz abi? La vallahi çok kötüsün Selçuk.
Kanka ben orayı salmak zorunda kaldım.
Çok kötüsün.
Tamam devam et, devam et, devam et. Ne yapayım amına koyayım?
Aşırı kötü oyuncusun.
Ya kapat çeneni, al şurayı amına koyayım.
Senin kadar kötü bir oyuncu bu oyunda ben hiç görmedim.
Kes sesini ya. Kodumun leşi seni.
Geri zekalı adamların üstüne koşuyorsun.
Çaldırma, çaldırma. Tamam.
Aptal.
Kapat çeneni amına.
Senin de götünü sikeyim Vlad, bekle. Ananın amına böyle yollarım seni.
Güzel. Güzel. Tamam.
Kasmış olsam şu oyunun içinden geçecektim de kasamadık. Killeri Selçuk alıyor, oynamayı biliyormuş gibi.
Kapat çeneni amına koyayım. Hasarı ben vuruyorum ya. Kes sesini amına. İki tane kill aldım da öyle aldın o ejderi. Sikik seni. Oh rahatladım.